Ben ne yapıyorsunuz? Bugün sizlerle birlikte yeni videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yeni en iyi kılıcı yaptım. Evet. Yalan değil arkadaşlar. Yalan değil arkadaşlar. Yine anlayın. Yalan değil bakın. Bu yalan olsaydı bak durmadan e, şey açmak e, dükkanı açıp kapayacağım şimdi. Evet. Ya durmadan chat'e bir şey yazıyorlar ya. On on spin spin me bin. Tamam. Yazıyorum arkadaşlar. Spin S P I. Ya spin P I. Arkadaşlar olmuyor bakın. Yazıyorlar. Yüz yazıyorum. O bir, bir, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu Minecraft'ı kaç gündür oynuyorum, ben niye bunu bilmiyorum? Çabuk çabuk çabuk. On S P I Fly'de mi çalışıyor o zaman? Flying niye olmuyor? <laughs> Uçtum. Pime. Yüz. Arkadaşlar çalışıyor. Opicraft ikiye girin yapıyorum. Keşke uçmadı olsaydı ya. Bir dakika lan, nocilik var mı? Nocilik. <gasps> İnanmıyorum. Dur niye ben buraya yazdım ya? Yaz elliye gitsin. Yani bir süper admin. Ama bu çok yavaş. İki. Canımızın gitmemesi lazım bu arada. Un neydi lan? Dur. Un.
Leap. Ya niye fly olmuyor ya? Unlip. Olmadı. He, yanlış yazmışım çünkü. Arkadaşlar bunlar un spin bile yapsa, bir milyon e, speed bile yapsa ben yine de onları yaparım. Çünkü en iyi kılıç var elimde. Banana. Çok acıktım arkadaşlar, ne yapayım? Size böyle acıkıyorsunuz mu o piraflarda? Çok açlık sıkıntısı var ya. Arkadaşlar bir tane meydan okuma koyacağım. Bir videoda bütün ama bütün e, bütün zırhları yapacağım. Altın bile olsa. Çünkü bizde altın boldur hocam. Bakın. Bir stack var. Bir stack'ini de pişirdim, iki stack'ti. Normalde üç stack bile <laughs> yapabilirdik de şaka şaka. Ee, bir iki stack e, on beş tane mi yirmi iki tane mi ne e, altınım vardı. Onlar ben tabii lavada öldüğüm için yandı. Ve bu eşyaları yanmadığı için çok sevindim. Ve en, en son kılıcım. Şarkı çok güzel. Ama nasıl hızlı nedir ya? Süper admin mi almam gerekiyor? Süper admin kaç Robux? Yok artık, benim eski hesabımda o kadar Robux yok. Babam bana dört yüz kalırdı hep. O kadar Robux kalmadı daha. yüz tane bile anca vardır benim eski hesabımda. Ve Robux aldıracağım eski hesabımı arkadaşlar. Bu hesap çünkü e, çok kolay ya. Çalınır belki. Vıy sonunda. Adamlar daha elimdeki kılıcı bilmiyor. He arkadaşlar son değil diyorsanız bak gelin bakın. Bakın bundan sonra kılıç yok. Arkalarından da alsam mı ki? <laughs> Ruby isimli biri kaçtı evden. <laughs> Hı? Bakayım. Niye buraya bir şey yapmamış? Merhaba. Merhaba. Gel gel. Bir şey yapmayacağım. Hı? Niye kapattınız abi? Ya kapatmayın şurayı, çıkacağım. Çıkacağım ben ya. <laughs> Bilemiyorum. Ya nasıl ev yaptıysanız küçücük ev yapmışsınız. Nereye? Sen niye benimle geliyorsun? Sen niye benimle geliyorsun? <laughs> Zaten adamın da hiçbir eşyası yokmuş lan. Niye öldürdüysem. Adam kesin bana çok kızmıştır ya. Ee, evet arkadaşlar, başka videoya geçiyoruz. Hadi bay bay. Başlatıyorum geri. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun buldum. Hayır, beni de alın. Ne? Bu oyun kötüymüş arkadaşlar. Yeniden girelim. Gelin siz de bakın. Aa arkadaşlar. YouTuber olmaz simülatör oynayak mı hani? YouTuber'ım ya. <laughs> İşte o kadar izliyorsun ha. Abone olup like atmayı unutma. Bir like'ını alırım. Bu arada bir şey diyeceğim. Osman'ın kanalına abone olun. Benimkine de abone olun. Ama Osman'dan bir kişi de bana abone olsun ama Osman'dan çıkmasın ha. Bu oyunu bilmeyen var mı? Bilmeyen varsa yorumlara yazsın. Kimse izlemiyor ki bu videoları, boşuna çekiyorum. Hı. Merhaba, hızlı bir öğretici denemek ister misin? Hayır, teşekkürler. Tamamdır, sandık aç açabilmen için sana yüz elmas veriyorum. Hep lan. O ne be? Zaten elli elmasım varmış. Oo, ne var ne var ne var? <laughs> Ee, yatağım nerede? Dur, eğlence değil de yatak. Neyse, şimdi ilk bir videomuzu çekelim. Gelin çekiyoruz. Ne? Sesli güldüm. YouTube'u bırak. Gerçekte de bırakabilirim ki. Silmeyeceğim arkadaşlar. Şaka şaka. Ee, The Murder biliyorum. Hadi başlıyoruz. Haydi man, ne yapıyorsunuz? Güzel bir yeni bir videoya karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte ee, e, Murder. <laughs> Neydi, daha videoyu bitiremedim. Hop, editleri ben böyle yapıyorum gerçekten. Şaka şaka. Kolay bir uygulamadan yüklüyoruz. Abo.
Ben bir yatak almaya gidiyorum. Bana niye yatak vermediniz abi? altı yüz liram var. Şundan almak istiyorum. Ben eski şeyimde bunu çok oynamıştım var ya. En iyi yatağım. Şurada en iyi rafım vardı şurada. Hatta dur göstereyim. Raf. Bak şöyleydi. Bak şundan vardı, şu yuvarlaktan. Tamam. Şu yuvarlak raftan vardı. Bunu da en iyisini almak için param yetmiyordu ama. Yeniden video başladım zaten hadi. The Murder. Kaçmaya ne yapıyorsunuz? Bu sefer Murder iki oynuyoruz. The Murder iki oynuyoruz. Hadi bay bay. Arkadaşlar gelin. Hop, çok güzelim. Hop harika. Çıkış. Hayır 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 hayır. Pardon. Arkadaşlar video video yapmak için size bir öğretici kuracağım ben. The robot is şehrin merkezindeki portal açılacak kasa. Abi video çekin. Hiçbir şey dikkatim bozulmaz. Benim arkadaşlar e, eski hesabımda bunlar çok güzel var. Ve eski hesabımın açılmasına üç buçuk ay falan kaldı. Benim hiç telefonum bile yok. Nokia otuz üç on bile yok. Ya şuradan bakalım. Nokia otuz üç on var mı abi? elli bin mi? Yok artık. Nokia otuz üç on. Ne yaptın Nokia? Ağlar. Oh merhaba. Hiçbir şey beni yalnız bırakma. Ne diyor ya, okuyamadım. Aman boş ver. Geç. Buradan oldu. Ne? Cellat mı? Tabii oğlum, ce cellat almıştı lan onu. Yok almamış. Pardon. Daha çok daha çok var. Çünkü o ce normal cellatın o kadar abonesi yok. Ben azıcık uyuyayım. Hatta benim en iyi e, bir tane de dinozorlu buzdolabım vardı. Göstereyim durun. Tam kalk. Dur neredeyim lan? Aa, bak şu dinozorludan vardı. Öbürlerine param yetmiyordu ya. Çok pahalı çünkü. Benim de burada plaketlerim diziliydi. Hatta yetmemişti, bir tanesini de şuraya koymuştum. Arkadaşlar hastayım. Yorumlarda geçmiş olduğun olduğunu alırım. Aslında değilim de bunun bunun akıyor biraz. Kötü çektim ya. Epic o kadar da ütümek değil ki.
Uy seksen altı. Ben bunu bir keresinde doksan doksan dokuz doksan dokuz nokta dokuz mu? Ay sıfır mı ne yapmıştım. Bayağı. Hatta yüz yapmışlığım bile olmuş muydu? Şurada oynayın. Yeah, Musa'nın kanalı çok güzel. Hem de Artun Osman'ın. Oh, ikisinin de kanalı çok güzel ya. Ben bunları izleyeyim. Azıcık Roblox oynayayım. Oo, kendi kanalımdaki bayağı şeyler aboneler gelmiş be. Oo. Hmm. Git evimden. Lay la la lay la la lay la la la. beş bin mi bu? elli bin mi diyecektim. elli binmiş. Galip. Ne? sıfır T L mi? Bir para bile etmezmişim be. Oo, yirmi yedi bin, ben bunu alabilirim ki. Ama hepsini buna yapmak istemiyorum. Azıcık şu bilgisayarı güçlendirelim. Şu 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 şu. Ama o beşte niye aldın lan? yirmi altı bin alabilir miydim? Yokmuş ya. Dik dik dik. Benim hatta üçlü monitörüm mü ne vardı lan? Neyse alınca görürsünüz arkadaşlar. Bilmiyorum, hatırlamıyorum çünkü. Gir. Eve girsene. Ablam gelin odaya yankı ediyor. Odada da ablam var. Ya hadi sene. Oyun çok oyun çok kötü ya. Hiç dediğimi girmiyor. Eskiden daha güzeldi bu oyun. Hmm. Niye konuşuyorsun ki? Oo, mükemmel dedi. Atisaya. <laughs> Ben freezing benim. Oy doksan iki. Pardon, telefonu ters çevirdim de. Oy seksen beş. Son beş daha ekleseydim doksan. Son iki daha ekleseydim doksan iki. Ya oğlum speed'i kapat ya. Çok hızlı gidiyor. Benim bin abone plaketi yok mu? Sıkıştım. Ya niye bir elmas ya? O elmas. on bir, on üç bin, on dört bin. Aa, burada takas var.
Adamlardan bir şey isteyeceğim. İlla koymam mı lazım? Neden? Evcil hayvanları neden almış adam? Hiç ödülüm yok benim. yirmi yüzde yirmi aboneler mi? yüz bin butonu alacağız. Bir şey alabiliyor muyum? Tabii alabiliyorum. Ee, bence daha iyi bir monitör almak için para biriktireyim ben. Şu bana bir telefon verebilir misin abi? Beleşe telefon var mı? Yo, ne haber Musab sıfır sıfır otuz yedi? Benim için telefon satmak. O da ne senin bir mi? Aman okumayacağım. elli bin liraya da Nokia almayız ya. <laughs> Ha, petleri buradan alıyorlar, ben biliyordum. Eskiden çünkü bu gelmişti. Oho. Bir de adam şundan açmıştı değil mi? Kaçlık? yedi yüzlük. Birazcık para kasıp monitör alalım. yüzde yüz enerji mon... Yok lan, enerji yüzde yüz değilmiş. <laughs> Eskiden şunu yedirirdim ya, alışmışım. Aman. Hayata bir daha mı geleceğiz? Azıcık da su iç, karnını suyla doldur. Bir daha suyla doldur. yüz on dolduruyor değil mi? On tane süt iç. Tamam, yüzde yüz. Her şeyi yüzde yüz yapacağım abi. Bunu da yüzde yüz yap. Ya git evimden ya. Yüzde yüz enerji. Bu nasıl enerji? Ya ben bin lira verdim. yirmi bin lira mı? yirmi lira var. yirmi bir bin T L var ya. Çok güzel. <laughs> Bilgisayarım mı bozuldu yine ya? Ya o kadar, hatta hiç para <laughs> vermedim ki bilgisayara.
Hadi daha editleyeceğim ya. Takipçilerim. Takipçilerimi dur takipçilerimi e, ben e, videosuz bırakmak istemiyorum. Bilgisayar yapılmasa bile teknik servise götürürüm. Hatta yeni bilgisayar atarım, onu çöpe atarım. Yeter ki takipçilerim üzülmesin. Şunlar, şunlar, geçiyorum. Enerji, onda mı hiç? Hanginiz ikinci? Abi, bu enerji. Bende olan yok sende. Kalite yok sayemde. otuz bin mi istiyordu yoksa e, kırk bin, e, <laughs> kırk bin ne ya, dört üç bin mi istiyordu? Gelin bakalım. Ne? Abi yedi yüz elli bir şey. Of. Al şunu git. Kasa alabiliyor mu? bin lira. Ana param yok. Param olsaydı vallahi alacaktım ya. Azıcık yeni monitörle şeyimizi yapalım da videomuzu çekek de. Gir. Dibine girmemiz gerekiyormuş. Oyunu o kadar hakaret ettim ama oyunu yapımcısı kimse özür dilerim. on bin abone bile olamadık ki. Versus. Versus. Oo mükemmel ye. Abo çok kötü. Abo. Bunu çok kötü yaptım. Enerji. Bura niye boş? Enerji. Biz gideriz ormana, ey ormana. Baltalar elimizde. Uzun ip elimizde. Haydi gidelim bir. İyi kötü mü kokuyorsun yoksa? Ha yok, uykuluymuş. Oyunda çünkü banyo yapmak yok. Git duş al desem. üç bin beş yüz. Al gitsin. Zaten ben Nova P C almışım ki. on K almışım. Yes. Yes sir. Yes fucking A.
Neye bakıyorsun? Adam Türk değilmiş. Ve yeni oyunumuz açıldı. Kaçma, <laughs> ne yapıyorsunuz? Yapamadım, yapamadım, yapamadım. Yapamadım ya. Burada doksan dokuz hatta yüz kesersen var ya çok üzülürüm ha. Çünkü hiç yapamadım oyunu. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hadi bay bay.